Rüyada sucuk görmek genellikle rızık, geçim, bedensel hazlar, gizli arzular ve kontrollü istekler teması etrafında şekillenir. Sucuk hem gıdayla hem de bedensel dürtülerle ilişkilidir. Kurutulmuş ve baharatlı yapısıyla tutulmuş ama bastırılmamış isteklerin, korunmuş hazların ve saklı enerjilerin sembolüdür. Aynı zamanda rüyada sucuk görmek, hazla sorumluluk arasında bir denge arayışı içinde olunduğunu gösterebilir. Tat almak istiyorum ama ne kadar helal, ne kadar kontrol altında. Pozitif çağrışımlar. Helal ve bereketli rızık. Özellikle temiz, güzel kokan ve yenecek şekilde hazırlanmış sucuk, emeğin karşılığı alın teriyle elde edilen kazanç anlamına gelir. Kısmet ve bolluk. Rüyada sucuk satın almak ya da pişirmek, yeni gelir kapıları, bereketli işler ve beklenmedik ama helal kazançlar demektir. Dünya lezzetlerinden tat almak. Kimi zaman bu rüya, kişinin hak ettiği bir döneme girdiğini ve artık hayatın bazı yönlerinden keyif alma zamanının geldiğini gösterir. Aile bağları ve paylaşım. Sucuk, sofraya ait bir unsurdur. Paylaşılan, birlikte yenen sucuk, aile içi sıcaklık, paylaşım ve bir arada olma arzusunu simgeler. Negatif çağrışımlar. Bastırılmış bedensel arzular. Sucuk, yoğun tat ve koku taşıdığı için bazı durumlarda cinsellikle ya da bastırılmış fiziksel dürtülerle ilişkilendirilebilir. Bu dürtülerin denetim altına alınması gerektiğine işaret eder. Aşırıya kaçan zevkler. Çok fazla sucuk görmek, kişinin hayatında sadece haz ve tatmine odaklandığını, ruhsal yönleri ihmal ettiğini gösterebilir. Şüpheli kazançlar. Eğer sucuk bozulmuş, kokmuş ya da yenemeyecek haldeyse, bu haram mala, kirli ilişkilere ya da şüpheli kazançlara dair bir içsel uyarıdır. Gizlenen yükler. Rüyada sucuk saklamak ya da başkalarından gizlemek, kişinin hayatında yüzleşmek istemediği ya da bastırdığı bir sorunu işaret edebilir. Psikolojik yorum. Sucuk rüyası, bireyin bedensel arzular ile zihinsel kontrolü arasında yaşadığı çatışmayı temsil eder. Bu rüya, kişinin bilinçaltında şu soruyu yankılar. Ne kadarına hakkım var, ne kadarını gerçekten istiyorum? Doymakla tatmin olmak, helal ile haram, ihtiyaç ile istek arasındaki çizgiler bulanıklaştığında, bilinçaltı bu temaları sucuk gibi güçlü ve kokulu sembollerle dışa vurur. Aynı zamanda sucuk kesmek, pişirmek veya sunmak, kişinin başkalarına karşı verici rolünü, besleme arzusunu ya da ailede üstlendiği koruyucu figürü simgeleyebilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami kaynaklarda sucuk gibi etli ve işlenmiş gıdalar genellikle helal kazanç, rızık ve dünya nimetlerinden nasiplenmek olarak yorumlanır.
Ancak burada önemli olan detay, sucuğun helal yollarla edinilip edilmediğidir. Eğer rüyada görülen sucuk temiz, güzel kokulu ve yenmeye hazırsa, bu hayırla karşılanacak rızık ve nimetlere işaret eder. Fakat bozulmuş, kötü kokulu, çiğ ya da gizlenen sucuk, haram mala veya gizli günahlara dair bir ikaz olabilir. Tasavvufi açıdan sucuk, nefsin arzularının zincirlenmiş ama hala canlı halini simgeler. Tıpkı kurutulmuş et gibi. Nefsin arzuları bastırılmış, kontrol altına alınmış ama hala içte diri olabilir. Bir derviş için bu rüya, haz ile zühd arasında denge kurma çağrısıdır. Rüyadaki sucuk, nefsin seni kandırmadan tat almayı öğren mesajını taşıyabilir. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim hayatımda hangi tat geçici, hangisi kalıcı olabilir? Rüyandaki sucuk sana hangi içsel mesajı veriyordu? Yorumlarda birlikte konuşalım. Yeni içerikler için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.